bahsediyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Oysa Kanal İstanbul'dan değil, depremden bahsetmeliyiz.
Bugün sizlerle ne yapalım challenge.
Hem İstanbul özeli için hem Türkiye özeli için.
Minecraft oy verdim.
Unutmayın. Deprem değil, binalar öldürür. Bunu bir kez daha altını çizerek hatırlatalım efendim.
Allah bir kılaf kazanın.
Ve şimdi yavaş yavaş bu ekonomi başlığında birazdan bir konuğumuz olacak. Sayın Mustafa Sönmez'le ekonominin gidişatını konuşacağız, değerlendireceğiz.
Arkadaşlar yeniden bir güncellememiz var.
Eğer bir aksilik olmazsa, kendisi de bize vakit ayırabilirse Mustafa Sönmez'le ekonomiyi konuşacağız.
Yani yeniden bir güncellememiz gelmiş. Yeniden bir güncelleme gelmiş.
Ekonomiyi konuşmadan önce Emrah ne yapalım, ne var elimizde?
Market güncellenmiş.
Çok güzel, tamam. Şimdi herkes umut arayışı içerisinde.
Markete bakın yani.
Herkesin bir umudu var, arayış içerisinde bir şeyler almak, bulmak istiyor ama bazen de bu kadar da olmaz dediğimiz halleri görüyoruz. Onlara tanıklık ediyoruz. Nedir o derseniz İstanbul'da mezarlıklarda define arayanlar var.
Şimdi harcı olsun, yeni dünya oluşturalım.
Çok sayıda üstelik. Bir grup tespit edildi.
Ama ben hayatta kalma çok kolay.
Yakalandılar. İlginçtir. Ellerinde kazma kürek, biz buraya duaya geldik dediler.
Sonsuz olacak zaten.
Ne yapıyordunuz mezarlıkta?
Advanced rekor falan yok. Hemen bir hileler kapatayım.
Oysa dua etmiyor, eski bir mezarı kazıyorlardı.
Bonus olsun.
İstanbul Eyüp Sultan'da 3 kişi define aramak için mezarlığın yolunu tuttular. Eski bir mezarı kazıyorlardı. Durumu fark eden bir kişi polisi aradı ve ihbarda bulundu. Emniyet ekipleri harekete geçti. Polisleri gören şüpheliler mezar taşının arkasına saklansa da yakayı ele verdi. Ellerinde kazma kürek, 3 kafadar gözaltına alındı.
Ama arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım.
Kazma kürekle yakayı ele veren şüphelilerin mezarlıkta ne arıyorsunuz sorusuna verdiği yanıt hem gülümsetti hem de bu kadar olmaz dedirtti.
Kumanda kontrolleri açık.
Dua ediyor.
Karakterim de Steve olacak.
Dua ettik deseler de kimseyi inandıramadılar.
Çünkü gerçek Minecraft oyuncuları en çok Steve kullanıyor.
Yapılan incelemede mezarlığınsa yaklaşık 60 santimetre kadar kazıldığı belirlendi.
Ben de onlar gibi olacağım.
Dua etmişler.
Şunlar bize gerekmiyor yani.
Belki de mezarlıkta kazarken o duayla bir şeyler bulmak istemişler.
Ama ben yine de bunları alacağım. Bize gerekmeyen şeyler de gerekli olur.
Dua etmişler. Dua edenler bu aralar çok. Özellikle ekonomiyle ilgili dua edenler var. Sosyal medyada karşılaşmıştım. Eskiden yağmur duasına çıkılırdı. Geçtiğimiz günlerde bir duaya daha çıkılmış. Çok dikkat çekici, çok ilginçtir. Bu kez yağmur duasına değil, dolar düşsün duası.
Şimdi arkadaşlar ben gereksiz şeylerimi şöyle koyacağım.
Yani cemaat elini göğe açmış, dua ediyor.
Mesela odun. Odun gibi şeylerimi koyacağım.
Yani yağmur yağdır Rabbim diye edilen o duaya bu kez biraz değişiklik yapılarak duanın adresi değişmiş.
Koyacağım odun. Odunumu koyayım. Şöyle. Şöyle. Dursun şunlar.
Dolar düşsün duası.
Zaten Minecraft'ta birileri olursa onları alırlar yani.
Burada da işte define arayanlar diyor ki dua ettik, hak vermek lazım.
Ya da olmaz abi. Biz şimdi bunları boş verelim.
Define bulma adına belki de dua etmiş olabilirler.
Odun kıralım.
Ama şu da bir gerçek, yani İnsanlar artık bir şeyler bulma. Bazıları evet hırsla, işte arayış içerisinde zenginleşme hayalleriyle bunları yapıyor. Hatta saygısızlıktır yani bizim için kabir diye bir değerimiz var.
Oh, I
O kabre, o orada yatana, onun işte sevdiklerine saygısızlık.
never I like you say.
Öte taraftan da arıyor, arıyor, bir şey bulmaya çalışıyor.
You make all time.
İş duaya kalmış vaziyette.
Never big see this burger.
Bulmak da doları düşürmek. Yani kabirde bir şeyler bulmak duaya kaldığı gibi doları düşürmek de duaya kalmış vaziyette.
Play, play. Şimdi
Efendim, günaydın Türkiye diyerek söze başladık ve saatler yavaş yavaş 11'e yaklaşıyor.
şu fidanları atacağım
10.45 sularındayız. Yaklaşık 2,5 saati aşan bir süredir gündemi değerlendiriyoruz.
arkadaşlar yani. Şimdi gidelim bir maden bulalım.
Sizlerden mesajlar bekledik. Sağ olun, unutmadık, takip ettik dediniz. Fazlasıyla paylaşamadım. Bunu da affola çünkü akış içerisinde dostlarımızla, konuklarımızla değerlendirmeler yaparken pek gözüm çarpamadı.
Of abi ya. Of. Maden bulalım dedik, maden bulduk.
Onu da öğreneceğiz.
Oha yani.
Hiç merak etmeyin.
Ne dersek o olur challenge.
Öğreniyorum, öğreneceğiz de.
Zaten atlarsak suyun içine düşeceğiz.
O anlamda siz lütfen esirgemeyin mesajlarınızı. Beraberce bu gündemi takip edelim.
Ananı, bananı, bananı, ananı, ananı, bananı.
Türkiye gerçeklerine işaret edelim. Biz tabii ki gündem içerisinde siyaseti de konuşacağız, ekonomiyi de konuşacağız.
Today burada.
Dünyada ne yaşanıyorsa bunlara da bakacağız. Konuğumuz ne durumda Emrah?
Şöyle ben bir taş kırayım arkadaşlar.
Yok. Tamam.
Bir de şöyle bir ayar olmalı.
Sayın Mustafa Sönmez'le beraberiz ve kalan süremiz içerisinde ekonomiyi konuşacağız efendim.
Nava Betsy değiştim
Ekonomi üzerinde değerlendirmeler yapacak Sayın Mustafa Sönmez, sorularımız olacak.
Cınakı salidasını.
Tabii sizin de merak ettikleriniz mutlaka var. Sayın Sönmez merhabalar, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Abi ya.
Merhaba, iyi yayınlar, günaydın.
Ya arkadaşlar kolum çok acıyor çünkü.
Günaydın, çok teşekkür ediyoruz.
Çünkü arkadaşlar ben paten sürerken kolumu incittim, belki kırılmıştır ya çatlamıştır ya da
Her şeyden önce ekonomiyi ele aldığımızda gerçekten gün aydın mı?
Her şeye rağmen günaydın.
incemiştir.
Asıl olan hayatın öyle diyelim.
Ne olur incemiş olun. Elimi oynatabiliyorum.
Tabii toplumun çok büyük bir kesimi açısından zorluklar var, geçim zorlukları var, iş, aş sorunları var.
Çatlamış da olmasın, kırılmış da olmasın, çok fazlasından da bilirim.
Daha önceki gün açıklandı.
Oo, domuz atlamış. Zaten ben sesini duydum arkadaşlar.
TÜİK'e göre %13 işsizlik var.
Sesini duydum ben yani.
Yaklaşık 3.8 milyon işsiz diyor TÜİK ama kadın ayağı hiç öyle değil.
Never Betsy this guy. Slay, slay, gay me, gay me, gay me.
TÜİK iş aramayanları işsiz saymıyor. Oysa birçok insan kendini umutsuz gördüğü için ve piyasadan iş bulamayacağı için iş gücü piyasasına çıkmıyor.
Never Betsy
Dolayısıyla yaklaşık 4,5-5 insan iş aramadığı için TÜİK tarafından işsiz sayılmıyor.
burger. Cınakı
Bunları da dikkate alırsak %28'e yaklaşan bir işsizlik var.
Nova Betty Destim baba Cumhur kızlar.
Onun dışında işi varmış gibi görünen ama devletten günde 9 lira harçlık alarak ücretsiz izini tutulan, aslında çalışamadığı nedeniyle asgari ücret civarında bir ücretle oyalanan yaklaşık bir 5 milyon daha insan.
Uy, madene bakın ya. Çok güzel gözüküyor. Maden görüntüsü. İki, ben buraya çıkacağım. Birinci numara burayı kazmaktan üşeniyorum.
İşinde olan insanlar eskisi gibi haftada 45 saat çalışamıyorlar.
İki şey buldum. Flint buldum.
En fazla 39 saat çalışıyorlar.
İki numara da böyle bir şey.
Bundan dolayı da daha az gelir elde ediyorlar. Özet olarak iş arayan, iş aramayan, ücretsiz izinli durumunda olan, eksik istihdam dediğimiz daha az çalışmak mecburiyetinde bırakılanların toplamı 17-18 milyonu buluyor. Bu iş gücünün %50'si demek. Demek ki iş gücünün %50'sinin işsiz ya da işinden eski işi kadar iş yapamadığı bir durumla karşı karşıyayız.
Altımda da var. Onları da belki kazarım. Ya da kazacağım.
Bu mutlak yoksulluk demek.
Altı da kazacağım.
Mutlak yoksullaşma daha az gelir demek.
Arkadaşlar.
İnsanların gündelik hayatlarını idame ettirmede, kiralarını ödemede, mutfaklarını çevirmede büyük zorluklar içerisine girdikleri anlamına geliyor.
Sayın Sönmez, bir araya girerek şunu sormak istiyorum.
Maalesef böyle durumdayız. Evet.
Şimdi işsizlik tespitini yapıyoruz.
Elim acıyor ya. Zor zor oynuyorum zaten.
İşsizlik üzerinden Türkiye'nin içinde bulunduğu durumu bugünle değerlendirmenin ötesinde geçmişten gelen bir işsizlik sorunu olduğunu, TÜİK verilerinin zaten çok böyle doğru kabul edilmediği, yanlış, doğru değil değerlendirmelerinin yapıldığını biliyoruz.
Belki alçı alınır, belki alınmaz. Ama umarım alınmaz.
İşsizlik tamam ama bir de işaret edilen başlık var ki o da herhalde çok önemli. Gelirsizlik diye bir durumla karşı karşıya kalacak insanlar diye. Ne dersiniz?
Tabii, çünkü işsiz insan demek gelirsiz insan demek. Yani evine sıfır gelir götüren insan demek.
Bir tane crafting yapayım şöyle.
Evde iki kişi çalışıyorduysa, biri işsiz kaldıysa gelirin yarıya düşmesi demek.
Şimdi arkadaşlar aklıma geldi yani. Ben şimdi
Ama ortada çok net bir durum var. Yaklaşık 10 milyona yakın insan net işsiz olarak gelir götüremiyor evine.
yaklaşık yani 20 tane yaptım.
Yaklaşık 7 milyona yakın insan da eskisi kadar gelire sahip değil. Yani işsizlik sigortası fonundan 39 lira, günde 39 lira bir para verip hala iştesin, merak etme, seni sadece izne ayırdık durumları var. Böylece hanelere pandemi sonrası, öncesi başlayan, sonrasında artan çok net bir işsizlikle beraber gelirsizlik durumu var. Haneye giren gelir mutlak olarak azalmış. Şeyden hiç bahsetmiyoruz. Bunun dışında bir de Enflasyon törpülediği baskın. Yani geliri olanları da %11-12 oranında eğer gelirlerini artıramadılarsa enflasyon törpülüyor. Bir mutlak yoksulluk var, bir de bu şekilde göreli yoksulluk var.
Peki bu durum içerisinde, <clears throat> affedersiniz, bu durum içerisinde ekonominin seyri daha ağır koşullara doğru, bundan daha ağırı var mı onu bilemiyorum ama daha ağır koşullara doğru gidiyor.
Bir arkadaşlar şöyle kırayım gideyim. Ne
İşte faizler düşmesi gerekir mesajları iktidar tarafından veriliyor. Bir taraf diyor ki hayır, faizler bir yükselsin, artış olsun da bir şeyler değişsin diyenler var.
Oo, uf abi ya. <laughs>
Koşullar daha mı kötüye gidiyor?
Uf diye bir de mi?
Şimdi Haziran ayı başında hükümet ekonomiyi ısındırmak, canlandırmak, çünkü dibe vurmuş olan ekonomi
Arkadaşlar burada işim bittiği zaman ben buradan çıkacağım ve
ortaya çok daha vahim bir tablo çıkartmıştı.
gideceğim ben şeye.
Haziran ayından itibaren ekonomiyi açtı. Pandeminin bazı karantinaları kaldırdı.
Bu arada vallahi şimdi bittiği zaman.
Hizmet sektöründe birçok iş yerini açtı. Yolculuklara izin verdi. Turizme kapıları açtı vesaire.
Of ya elim acıyor ya.
Burada bir canlanma faizleri de düşürdüler.
Ben zar zor oynuyorum.
Özellikle kamu bankaları üstünden konut kredilerini, otomobil kredilerini, tüketici kredilerini düşürdüler ve ekonomiye bir can suyu verdiklerini, düşen faizler de herkesin kredi alıp harcama yapmasını teşvik etti.
Şimdi arkadaşlar devam edelim yolumuza. Şurayı da, şuradaki demirleri de alalım madendeki.
Fakat bu 2 ay sürdü. Bu 2 ay içerisinde bu krediler bir yandan birden bir talep canlanması yarattığı için fiyatları arttırdı. Bir yandan sanayinin çarkları döndü, ithalat talebi dolayısıyla dövize talep arttı, dövizin fiyatı arttı.
Arkadaşlar 15 dakika video yapacağız. 11, 12, 13, 14, 15, 4 dakika sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar.
Yani bu canlandırma macerası iki tane yan etki doğurdu.
Şimdi arkadaşlar çıkacağız. Çabuk yapacağım.
Enflasyon ve döviz fiyatlarında artışlar.
Çünkü arkadaşlar video bitirmem gerekiyor.
Bunları baskılamak için Merkez Bankası'nın epey bir baskını ettiler.
Benim YouTube kanalım var.
Piyasada döviz fiyatları pahalanmasın, yükselmesin diye Merkez Bankası'nın dövizlerini erittiler.
Ama yani ben telefon numarasını girmedim ve doğrulama kodu da gelmedi. Yani girmedim ve gelmedi.
Sonra bu erittikleri dövizin yerine swap adı altında kiralık döviz bulmaya çalıştılar. Dolgu malzemesi yaptılar. Bu da işe yaramadı. Ve sonuçta döviz fiyatları patladı. Doların fiyatı 7.30'a kadar geldi.
Hadi Yula'ya gel. Oo.
Daha da tırmanacağını görünce hemen Merkez Bankası faizlerin artmasına yol açacak bazı önlemler. Şimdi yapmaya çalıştıkları faizleri tekrar yükseltip ekonomiyi